Herkese merhaba. Bugün Türk Yıldızları'yla bir uçuşa katılacağız. Tabii ki sanal olarak katılacağız. Elimizde VR gözlüğümüz var. Ben ekibin 4 numarasını uçuran çift kişilik uçağın arka kokpitinde sizin için oturacağım. Nasıl uçuyorlar? Kimler uçuyor? Bugünkü videomuzda bunları tanıyacağız. Şimdi 4 numaralı uçağın arka kokpitine oturuyorum ve uçuşumuz başlıyor. Evet. Şu an taktım. Hazırım. Gayet net. Net. Hazırız.
Fakat sabit. İkazla yaklaşma, yerler serbest.
Ben ara ara konuşup sizin konuşmanızı bölebilirim. Anons çekiyorum bir taraftan. Şimdi kalkışımızı yaptık. Sağ çekişle birlikte önümüzde 3 Türk Yıldızları'nın uçağı var. Üçlü kol halinde. Biz de onların arkalarından 4 numara olarak yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Onların altındayız. Görüyorsunuz wing tiplerinden ufak ufak böyle bir beyaz izler çıkıyor. Altlarına doğru geliyoruz.
Yıldızlar. Yıldız çek.
2.
3,
4, 5,
6,
7.
Sanki gerçek bir Türk Yıldızları uçuşunda gibiyiz. Ekip bir yandan aralarında konuşup devamlı koordinasyonu sağlıyorlar. Diğer numara da geldi. Biz de böyle oturduk. Diğer ikisi. Mükemmel bir bakış açımız var. Solumda iki uçak, sağımda iki uçak, ortada diğer uçak. Bunları görüyoruz.
Center 8. Burun kaldırıyoruz. Sol yatışa başlıyorum şimdi. Duman out. Delta pasaj için sağ enerji planlaması. Yatış çekiş koordine.
Evet.
Duman şimdi. Yatışımı alıyorum şimdi.
Geliyoruz.
Dönüşümü takip sağdan yatışa başlıyoruz. Şimdi. Roket şimdi.
5.
6.
Ok şimdi.
Sol kol tamam.
Sağ kol tamam.
7 kol tamam.
Uçak şimdi.
Sağ kol tamam.
Sol kol tamam.
Center 3.
Evet. Diğer sağımızdaki uçaklarımızı görüyoruz.
Akrep şimdi.
3.
2.
Sağ yatışı artırıyorum.
7.
6.
Center 2.
Gerçek uçuşta da uçaklar o kadar birbirlerine yakın ki birkaç metrelik bir mesafe var gerçekten uçaklar arasında. Türk Yıldızları gönüllülük esasına göre pilotlarını seçiyor. Her gelen pilot özel eğitimden geçiriliyor. Ve bazen öğretmen pilotlar tercih ediyor. Belirli bir uçuş saati uçulması o tecrübe sonrasında Türk Yıldızları buraya doğru almış oluyor.
Yatışımı alıyorum şimdi.
Sağ kol yerinde.
Sol kol yerinde.
7. Kol tamam.
Burun kaldırıyoruz. Sağdan çeviriyorum. Hazır. Şimdi. 3300.
Manevra out. Şimdi. Burun kaldırıyoruz. Sağdan yatışa başlıyorum. Şimdi. 7. Ayrıl. Şimdi. Kestik. Duman out. Sağ eşelon. Şimdi. Yerler serbest ikaz.
4 kol tamam.
Duman şimdi. Burun kaldırıyoruz. Manevra şimdi. Yatışı tuttum. Çekişle beraber hattı karşılıyoruz. Bunu kaldırıyoruz. Yatışı alıyorum. Şimdi duman out. Diamond şimdi. Sağdan yatışa başlıyoruz şimdi. İniş takımları hazır şimdi. Hava frenleri hazır şimdi. 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21. Trail şimdi.
Evet, sağda ve soldaki numaralarda yaklaşıyor.
Bas.
Biz de
Yatış sabit. Center 5 yaklaşıyoruz. Merdiven. Duman şimdi.
Türk Yıldızları açılım için Hatay'a yaklaşmakta. Manevra şimdi.
Duman terse geçiyorum şimdi.
7 manevra tamam, kol açık.
Kol açık.
Kol açalım. Düzeltiyorum şimdi.
Düzeltme için tabii kol açılıyor.
Çekiş arttır.
Ekip düz uçuşa doğru geçti
Kola katılın.
5.
ve çekişe başladı.
Duman hazır. Şimdi.
7 ayrıldı.
Sağdan anlaşıldı. Sağdan ayrı. Manevra için hazırlık.
Takip.
Çekiş arttırıyoruz. Çekiş arttır. Duman ayrıl şimdi.
Evet.
Ufuk.
Ufuk. Hazır.
Demin çok güzel bir uçuşa ben misafir oldum. F5'in arka kokpitinde normalde öğretmen pilot oturuyor ama ben <laughs> gözlemci olarak oturdum. Sağ olsun Türk Yıldızları'nın sanal olarak bizi ekip inanılmaz keyifli bir uçuşla birlikte misafir etmiş oldu. Öncelikle ben çok çok teşekkür ediyorum ve sizleri tanımak istiyorum. 1 numara, 2 numara, 3 numara, herkes böyle bir kendini tanıtabilir mi?
Memnuniyetle. İsmim Özgür. Yıldız bir lider pozisyonunda uçuyorum. Yaşım 43. Yaklaşık 2 senedir sanal Türk Yıldızları'na lider olarak uçuşlarımıza devam ediyoruz.
2 numaramız.
Adım Emir Bakkal. 2 numarayım ben de. Yaklaşık 3 aydır takımdayım.
Emir, kaç yaşındasın?
14 yaşındayım.
Ne güzel vallahi, genç kardeşimiz hiç profesyonel pilotlar gibi inanılmaz keyifli uçtun. Çok teşekkürler. 3 numaramızı alalım.
Ben teşekkür ederim.
Benim ismim Can. Kıbrıs'ta büyüdüm. 27 yaşındayım. Takımda yaklaşık 4 aydır uçuyorum ve takımın bütün video prodüksiyon işleriyle de ben ilgileniyorum.
O güzel 30 Ağustos'ta yayınladığımız video için de sana buradan çok teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
4 numarayı da alalım.
Merhaba hocam, Burak ben. Türk Yıldızları'na 4 numara olarak uçuyorum. Yaklaşık 4 aydır uçuşlarıma devam ediyorum. 30 yaşındayım. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. 5 numarayı alalım şimdi de.
Merhabalar hocam, ben Aydeniz. 5 numarada sol dışta uçuyorum. 18 yaşındayım. Konya'dayım. Bir yıldan
Yıldızların memleketine selam olsun o zaman.
tabii canım, burada zaten antrenmanlarını izliyoruz. Biz de büyüleniyoruz. Sonra geliyoruz burada bilgisayar başında sanalını canlandırmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Süper.
Bakalım devam ediyoruz. Teşekkürler.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. 6 numara.
Merhaba, benim ismim Erdi. 32 yaşındayım. Özel hayatımda özel güvenlik görevlisi olarak çalışıyorum. Boş vakitlerimde bu hobiyi yapıyoruz. 2012'den tabii Mayıs ayından sonra galiba, belki biraz daha ileride Haziran'a doğru. O zamandan beri Sanal Türk Yıldızları'nda Özgür abiyle birlikte solo lider olarak uçuyorum. Sağ dış kanat aynı zamanda.
Çok teşekkürler.
Diyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim.
Sağ olun ve 7 numarayı alalım.
Göz. <laughs>
Hocam selamlar. 7 numara olarak görev yapıyorum. Ben de takımda 2 yıldır bulunuyorum. İlk başta sol kanat, sonra takip, ondan sonra da 7 numara pozisyonuna geçtim. Sağ taraftan nefret ediyorum. İstanbul'da oturuyorum. 19 yaşındayım. Teşekkürler. Sağ kanat ama sevmiyorum.
Merhaba. Çok, çok teşekkür ederiz. Sağ olasın. Sağ olasın. Ekip sizlere ben çok teşekkür ediyorum. Beni konuk ettiniz. Sanal olsa da çok keyifli bir uçuş oldu. Umarım izleyicilerimize bunları yansıtabilmişizdir. Belli olmaz, bir gün belki yine beraber uçarız. Çok teşekkürler. Bu arada sanal havacılık için sizlere nasıl ulaşacaklar?
Memnuniyetle. Ayağınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz.
Meraklı arkadaşlarımız neler yapmalılar? Kısaca Özgür Bey'den de bir şeyler alalım, kapatalım uçuşumuzu.
Evet, öncelikle tekrar katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Sanal Türk Yıldızları'na herkese bu akşam da bize izleyen ve katılan herkese, yardımcı olan herkese teşekkür ederiz. Bizi çeşitli kanallardan ulaşabilirler. Instagram adresimiz mevcut. Ayrıca YouTube ve web sayfamız üzerinden de bize katılmak için de bize ulaşmak için de başvuruda bulunabilirler. Genç arkadaşları, havacılığa meraklı arkadaşları aramızda görmek her zaman istiyoruz. Tekrardan bu akşam bizimle beraber olduğunuz için size teşekkür ederiz. İleride tekrar bol bol terletmek dileğiyle sizi tekrar. <laughs>
İnşallah beraber uçmak üzere. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Herkese katkıları için de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
İyi yayınlar, iyi akşamlar.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.